Ay her yer su oldu. Cıp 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 cıp. Ay bıcı bıcı yapıyoruz. Her yerde bıcı bıcı yaptı ya bizimle birlikte. Şu geniş büyük havuzumuzu şöyle bir görelim. Şöyle bir Yankı. Yankı. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Girmeyecek miyiz ama hadi girelim. Ama bak ne kadar güzel yaptık. Ben bir gireyim mi? Bir deneyeyim mi? Ben burayı da deneyeyim bir. Oo Yankı burası biraz daha sıcak. Çünkü bu küçük olduğu için çok hızlı soğumamış biliyor musun? Biz buna girelim Yankıcığım. Ne dersin? Ne dersin? Bak buna girelim mi? Şuna girelim hadi gel. Bak bu çok güzel. Gel. Ben tutayım mı seni? Gel. Gel ben tutayım seni. Yankıcığım gel. Gel ben seni tutayım. Gel. Gel buna girelim. Bak bu çok güzel. Ay çok güzelmiş bu. Geldik bile. Geldik bile. Hu hu. Hadi otur aşkım. Otur. Otur istersen. Otur istersen oturabilirsin. Otur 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 otur. Otur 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 otur. Oturalım mı? Hadi gel oturalım birazcık. Hadi gel. Gel oturalım, mandallarla oynuyorduk hani biz bak geçen de baksana Yankı. Yankı. Hadi gel mandallarla oynuyorduk hani atalım. Hadi gel. Ama oturmamız lazım Yankıcığım, oturmamız lazım. Aa, ne oluyor öyle? Hadi gel o zaman al onu, oradan alabilirsin sen mandalları. Aa, Yankıcığım, Yankıcığım kendini almanı istiyorum. Kendin alabilirsin oradan lütfen. Kendin alabilirsin aşkım. Bence alabilirsin. Evet çok sıcak bugün hava, o yüzden böyle. Uhu. Aa, bütün mandalları yine döktük koskocaman havuzumuza. <gasps> Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Aa, çip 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 çip. Cip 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 çip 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 çip. Ay Yankı beni ıslattın. Beni ıslattın yine. Evet büyük havuzumuzda eğlenmek daha güzel aslında. Daha çok eğlenebiliyoruz. Çünkü daha rahat hareket edebiliyoruz. Bir kere geniş, değil mi? 2, 3. Farkında olmadan da oturmuşuz yalnız. Ben bile fark etmedim. Yankı çaktırmadan oturmuşsun. Aferin sana. Tam değil ama biraz böyle oturmuşuz yine. Yankı çok güzel ama bak şuradaki havuzumuzun da birazdan suyu biraz daha soğuyacak. Şimdilik biraz sıcak geldi. Bana da sıcak geldi. Yani biraz baktığımda birazcık sıcak ama soğuyacak değil mi? Yankı, ay rengarenk. Rengarenk mandallarla ne yapıyorsun Yankı? Sepette böyle delik değil mi? Delik delik her yere. O mandal sepetinden de hep zaten Çıkıyor sular yani. Hiç toplayamıyoruz ki suları. Yankı. Ne oldu? Alabilirsin. Hepsini alabilirsin aşkım. Uzanabilirsin yani. Çünkü oturmuyorsun. Oturmadığın için zor geliyor değil mi Yankı? Evet, bence de. Yankı. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ver bakalım. Ver bakalım, ver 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 ver. Evet. Ne yapıyoruz Yankı? Biraz su savaşı mı yapsak? Ne yapsak? Su savaşı çıksın mı biraz? Su savaşı çıktı. Ay, su savaşı çıktı. Al bakalım. Yankı, şimdi birazdan su savaşı çıkacak ama biliyor musun? Sen böyle sessiz sakin oynuyorsun ya. Şimdi böyle birazdan. Huhu. Uhu. <laughs> Oley, su savaşı, hem de büyük havuzda su savaşı. Büyük havuzda su savaşı çıktı. Oley. Huhu. Çok güzel değil mi Yankı? Bir de sıcacık su. Çok ılık yani, acayip. Geçen de soğuktu, biraz üşümüştün. Ben öyle tahmin ettim. O yüzden pek girmek istememiştin. Şu an daha iyi eğleniyorsun. Fark edebiliyorum yani Yankıcığım. Ay Yankı ne kadar tatlı, bakar mısın? Sarı balıklar var. Ay prenses tacı var bir de. Mavi bir tane kızgın bir balık var burada gördüğümüz. Ay ne kadar tatlıymış, mavili sarılı böyle. Masmavi dedik biz bu havuzumuza. İşte rengarenk farklı renkler de var ama güzel. Büyük bir de. Bu da zaten bizim hep oynadığımız, hep böyle işte derin, bu daha derin, bu daha böyle alçak ama ikisi de çok güzel ya. İkisine de nasıl olsa sığabiliyoruz. Ama bu çok hoşumuza gitti değil mi Yankı? Acayip hoşumuza gitti değil mi? Büyük büyük. Denizde pek girmemiştin Yankı. Denizi daha çok sevdin. Kovalarla oynamayı daha çok sevmiştin, hatırlıyor musun? Denizde pek girmedin buna. Şişirdik. Başka arkadaşlar oynadı senin yerine, biliyor musun bununla? Şişirdik, öyle bıraktık. İçine su doldurdular, kum doldurdular. Arada bir sen de kum doldurdun ama böyle bir girip eğlenmemiştin yani.
Bebe.
Aa, ama şimdi çok eğleniyoruz değil mi Yankı?
Bebe.
Ay su savaşı çıktı yine. Yankı, hadi gel biraz da diğerine girelim. Girelim mi? Hadi gel. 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 Gel bir de buna girelim, gel. Tut elimi. Yankı, tut elimi, bir de buna girelim. Ben böyle buna gireceğim ama birazcık girmem lazım. Oh mis gibi. Burası da bayağı bir sıcakmış. Yani diğerinden daha sıcak ama girilebilir artık Yankı. Artık girilebilir bence. Çok güzel. Oh. Ay Yankı, bu sıcak havada nasıl serinledik biliyor musun böyle? Çok iyi serinlemedik mi sence?
Yankı. Yankı hiç benimle ilgilenmiyorsun. Hiç yani. Hop. Aa Yankı, keşke kovalarımızı da alsaydık. Kovalarımızla böyle su boşaltırdık birinden diğerine. Olabilirdi yani, değil mi? Olabilirdi sence? Güzel olurdu. Aa yüzüyor. Sepetimiz yüzüyor. Aa yüzüyor Yankı. Sepetim, aa Yankı bak aklıma bir şey daha geldi. Keşke gemimizi de getirseydik, biliyor musun? Yüzdürürdük. Balıklarımız vardı, balık tutardık. Değil mi? Neler yapardık neler. Yankı o zaman sana. O zaman sana. Su savaşı çıksın o zaman. O zaman bir su savaşı çıksın şöyle. Huhu. Aa. Aa. Oh, ne oldu? Ay. Hu, hu. Evet, evet. Evet şöyle ısınalım birazcık yani. Üşürüz belki de, belli mi olur? Sıcacık suda. Oo vallahi Yankı. İşte banyo yapacağımıza hemen böyle havuza su koyup havuzda eğlenmek en iyisi. Bu sıcakta başka türlü eğlenemeyiz çünkü. Denize gidemediğimiz günlerde böyle balkonda havuza otururuz biz de, eğleniriz, oynarız, değil mi Yankıcığım? Hop. Sepeti çok sevdik. Sepetle eğlenmeyi acayip sevdik yani. En çok sepeti seviyoruz. Yani bir de şeyde de kovaları seviyorduk zaten. Denizde de. Değil mi? Yankı. Yankıcığım. Hadi mandalları toplayalım şimdi Yankıcığım. Mandalları tek tek toplayalım bence. Hadi gel. Hadi gel toplayalım şimdi. Hadi gel toplayalım. Gel toplayalım içine. Toplayalım mı? Aa ne oldu? <laughs> Toplamayalım mı? Ay alıyor elimden bir de hayır diyor. Hayır diyor, toplamayalım, dağınık kalsın böyle diyor. Değil mi? Değil mi Yankıcığım? Aa. Aa. Aa, zil çaldı. Dur bakalım kim gelmiş, bakalım hemen, tamam mı? Yankı ya. Ya hala mandallarla oynuyoruz ama. Bari şunu mu doldursak, ne yapsak bak. Yankı bak. Hop bak başka bir kova buldum ben burada. Ya aşkım aşağıda kalmış renkli kovalarımız vardı aslında. Ama ne bileyim ben yani bunlarla kovada oynamazsın, kovayla oynamazsın burada falan diye düşünerek almadım onları. Denizde oynuyoruz ya onları. Evet, mandallarımızı dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Evet, aferin sana Yankıcığım. Aferin aşkım sana.
Ya bir şöyle doğru düzgün bir su savaşı çıkaramadık ama biliyor musun? Çıksın mı birazcık? Su savaşı çıksın. Su savaşı. O zaman oley. Cıp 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 cıp. Hop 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 hop. Huhu. <laughs> Evet, oturmuş. İyice yerleşmiş Yankı buraya. Oo. İyice Yankı. Bakar mısınız? Oo. Yankı buna hiç girmedik ama ya. Ben buna birazcık daha gireceğim şimdi. Şuna birazcık girmek istedim. Bence girmeliyiz yani buna, biliyor musun? Bak girmelisin. O kadar güzel ki hem de bu. Oo, senin böyle nerelerine gelir acaba? Bayağı bir yüksek çünkü bu. Evet, küçük ama yüksek bir havuzumuz. Kırmızı havuzumuzu hiç girmedik. Öyle göstermelik oldu o da, ne yapalım? Girecek miyiz? Merakla bekliyorum. Belki gireriz diyorum ama yok. Mandallar buradayken mümkün değil. Birkaç mandal oraya atsak mı acaba Yankıcığım? Şuradan şöyle birkaç mandal şöyle mi atsak acaba? Atalım mı? Aa, başka havuza mandal atıyoruz. Diğer havuza atıyoruz. Bir kısmı burada mandallarımızın artık, görüyor musun Yankıcığım? Aa, bir kısmı burada artık. Aa. Aa. Oley! Rengarenk mandallarımızın bir kısmı burada. Diğer kısmı burada. Evet, şimdi buna mı giriyoruz? Hadi bakalım, çıkalım şimdi birazcık da burada eğlenelim o zaman. Hı. Hadi girelim Yankıcığım, şimdi de buna girelim, gel. Gel. Şimdi de buna girelim, hadi gel. Hadi şimdi de ona oturalım. Olur mu? Oradan mandal topluyoruz. Hala atıyoruz. Mandallarımız birikince mi gireceğiz? Ne yapacağız? Hah. Girdik. Oley! Yankı ne oldu? Evet, bu su daha güzel gel. <laughs> Yankı. Yankı cip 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 cip. Cip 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 cip. Derin olduğu için girmek istemiyoruz biz ona. Ben onu anladım. Geçen de öyle olmuştu çünkü. Derin olduğu için girmek istemiyoruz. Evet. Aa, cip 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 cip. Su sıçratmaca. Su sıçratmaca. Cip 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 cip. Yankı. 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 Bay bay. O zaman bay bay yapalım mı? Bir su sıçratmaca oynayalım. Mandallarımızla oynayalım. Kovayla su boşaltalım. Tekrar dolduralım. İşte böyle. Çok sıcak çünkü hava. Böyle suda böyle eğlenelim yani bugün, ne yapalım? Denize de gidemedik. Değil mi Yankıcığım? Uyuyana kadar böyle yapalım. Sonra da uyuruz. Yankıcığım, o zaman bay bay yapıyorum ben. Yankı. Yankı.
Alamadık. Şu an bir mandal alamadık. Yankı bay bay. Bay bay arkadaşlar. Şu an o kadar kaptırdık ki mandallarla oynamaya. Şu an çok önemli işler peşindeyiz. Yani çok önemli bir iş yapıyoruz şu an. Mandalları oradan oraya taşıyoruz. O yüzden bay bay yapamıyoruz.